Değerli izleyicilerimiz, Akit T V ekranlarında Eğitim Atlası programımız kaldığı yerden devam ediyor. Bir reklam arası vermiştik. Programımızın bu bölümünde Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Mehmet Sarıbıyık hocamızı konuk ediyoruz. Bize üniversiteyi anlatacak kendileri. Sayın hocam hoş geldiniz. Sesimi alabiliyor musunuz?
Hoş bulduk. Alıyorum hocam. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok şükür bizler de iyiyiz. Üniversitemizi tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün biraz Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'ni tanıyalım istedik. Önce siz kendinizi kısaca bir tanıtırsanız değerli izleyicilerimiz sizi de tanımış olsun. Buyurun efendim.
Ee, teşekkür ederim. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Herkese selam ediyorum. Ben Mehmet Sarıbıyık. Kahramanmaraşlıyım. Ee, lise eğitimimi Adana'da İsmet İnönü Enstitü Meslek Lisesi'nde yaptım. Ee, daha sonra Gazi Üniversitesi'ni bin dokuz yüz doksan yılında tamamladım. Sesim net geliyor mu hocam?
Evet, evet hocam, duyuyoruz biz sizi. Buyurun.
Tamam, peki. Ee, Gazi Üniversitesi'ni bitirdikten sonra girmiş olduğum yüksek lisans sınavıyla birlikte e, İngiltere'de yüksek lisans ve doktora eğitimimi tamamladıktan sonra iki bin yılında tekrar Sakarya'ya döndüm. iki bin ile iki bin on sekiz yılları arasında Sakarya Üniversitesi'nde muhtelif e, görevlerde e, dekan yardımcılığı, bölüm başkanlığı, müdürlük, koordinatörlük, dekanlık ve iki bin on sekiz yılında da yeni kurulan Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin rektörü olarak görev yapmaya başladım. Halen e, hem e, Mesleki Yeterlilik Kurumu'nda e, başkan vekilliği görevini yürütüyorum. Hem YÖK'te mesleki eğitim ile, ile meslek yüksekokulları e, ile ilgili komisyonda görev yapıyorum. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Değerli hocam, şimdi e, siz de söylediniz, iki bin on sekiz yılında kurulmuş çok yeni bir üniversite. E, ismi de biraz herhalde farklı, Uygulamalı Bilimler. Yani çok tanıdık olduğu bir isim değil izleyicilerimizin.
Evet.
Biraz açar mısınız?
Evet. E, tabii ki memnuniyetle. Aslında e, biz de bu aralar tam dördüncü yılımızı kutluyoruz ama kendimizi tanıtırken de kırk iki artı dördüncü yıl diye adlandırıyoruz. Buradaki kastımız da aslında şu, e, bizim e, köklü bir geçmişimiz var. E, ta İstanbul Teknik Üniversitesi'ne dayanan bir geçmiş, bölünerek kurulan bir üniversite olduğumuz için bu şekilde kendimizi tanımlıyoruz. E, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi e, normal şartlarda iki bin on sekiz yılında e, kuruldu.
Evet.
E, üniversitemizde, e, üniversitemizdeki
Sesiniz geliyor hocam.
evet, evet.
Biz alıyoruz. Buyurun.
Ya, üniversitemizde şu anda e, aslında e, bakacak olursak yeni bir üniversite gibi olsa da aslında uygulamalı bilimler adıyla kurulan iki üniversiteden bir tanesi olarak e, bir Isparta Uygulamalı Bilimler, bir de Sakarya Uygulamalı Bilimler var. Uygulamadan kastımız biz öğrencilerimizi, siz de biliyorsunuz Sakarya'daki uygulamayı başlattığımız yıllarda e, bir de mesai arkadaşlığımız var. E, bir dönem öğrencilerimizi tam zamanlı olarak e, iş yerlerine gönderiyoruz.
Evet, evet.
Bu bizim için çok kıymetli bir uygulama e, oldu.
O da sizin başlattığınız bir çalışmaydı yanlış hatırlamıyorsam. yedi artı bir e, şeyi, modeli.
Evet, evet. Do- doğrudur hocam. Meslek yüksekokullarında iki bin on yılında başladığımız bir uygulama ile bu uygulamaya başlamıştık.
Evet, çok kıymetliydi.
Ee, onunla ilgili biraz daha detaylı bilgi veririz ama ben üniversiteyle ilgili e, biraz daha detay verecek olursam şöyle, e, yani uygulama uygulama konsepti içerisinde e, çalışıyoruz.
Buyurun.
Bu uygulamayı gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Şu anda üniversitemizde işte altı aktif fakültemiz, on iki aktif meslek yüksekokulumuz, bir enstitümüz, bir yüksekokulumuz var. yirmi beş bin civarında e, ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencimiz var. Bu yirmi beş bin öğrencinin içerisinde üç bine yakın uluslararası öğrencimiz var ve bu uluslararası öğrencilerimiz e, yetmiş sekiz farklı ülkeden uluslararası öğrenci. Bunu da önemsiyoruz aslında, burada belki kısaca bahsetmek lazım.
Evet. Buyurunuz.
Ağırlıklı olarak gönül coğrafyamızdan gelen öğrencilerimiz bunlar. Bu gönül coğrafyamıza karşı olan sorumluluğumuzu da bir yerde yerine getirmeyi arzu ediyoruz. E, tabii ki bu öğrencilerimizi biz, biz, biz kendi kültürümüze yetiştirdiğimizde kendi ülkelerine döndüğünde kültür elçimiz oluyorlar. Ee, burada iş dünyasıyla muhatap ettik, ettiğimiz için, onlarla birlikte yetiştirdiğimiz için e, gelecekte bunlar aynı zamanda ticaret elçisi oluyorlar. Ve birçok ülkeden de bir arada oldukları için de tanış oluyorlar. Bu uygulamayı da önemsediğimiz bir uygulama olarak e, devam ettiriyoruz.
Çok güzel değerli hocam. Ee, şimdi bildiğim kadarıyla sağlık, ziraat e, ve denizcilik gibi alanlarda özellikle e, aktif e, eğitim öğretim veren kurumlar var sizin üniversiteniz bünyesinde. Biraz söz etmek ister misiniz bunlardan?
Tabii ki memnuniyetle. Aslında bizim e, sağlık, denizcilik ve ziraat üniversite kurulduktan sonra yeni kurduğumuz birimler. Bizim en köklü e, fakültemiz Teknoloji Fakültesi ki e, Sakarya ölçeğinde düşündüğümüzde sanayinin çok yoğun olduğu bir bölgedeyiz.
Evet. Tabii.
Ee, özellikle tarımın e, yani şehrin her yerinde tarımın e, çok rahat üretilebildiği bir e, şehirdeyiz. Aynı zamanda da turizmle ilgili olan kısım da burada tabii ki var.
Hı hı.
E, turizmin e, termalin olmasıyla birlikte sağlığın da önemli olacağını düşünerek biz aslında bunların hepsini kapsayan bir üniversite olmaya çalışıyoruz. Ee, okullarımızdan Turizm Fakültemiz, buranın turistik beldesi olarak söyleyebileceğimiz ve aslında İstanbul'un hemen yanı başında çok rahatlıkla gelinen e, bir yer olan Sapanca'da Turizm Fakültemiz, Turizm Meslek Yüksekokulumuz, Meslek Yüksekokulumuz yer alıyor. Teknoloji Fakültemiz şu anda Esentepe Kampüsü içerisinde ve iş dünyasıyla entegre bir şekilde çalışıyor. Bu şehirde e, şu anda aktif yedi organize sanayi bölgesi var.
Evet.
Bu yedi organize sanayi bölgesinin on ikiye çıkmasıyla ilgili çalışmalar var ki bu da aslında mühendislik alanlarını son derece önemli hale getiriyor. Biz de e, akredite bir e, mühendislik e, eğitimine sahibiz Teknoloji Fakültemizde. Ee, yine e, şehrin e, Akyazı tarafında sağlıkla ilgili olan fakültelerimiz, Sağlık Bilimleri Fakültemiz, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuz var ve burada da termalin olduğu için özellikle sağlık turizmini öne alıyoruz. Burada son derece kıymetli olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Yine üniversitemize bağlı Spor Bilimleri Fakültemiz var. Ee, günümüze giderek artan yine spor turizmini, turizm fakültemize entegre çalışarak, sağlık turizmini yine e, turizm fakültemize entegre çalıştırarak e, bir e, yeni bir çığır açmaya çalışıyoruz. Aslında biz üniversite olarak e, şehrin her yerinde var olan e, ve şehri tamamen kucaklayan bir üniversite e, konumundayız Sakarya'da. Sakarya'nın yeni üniversitesi olarak.
Çok güzel. Değerli hocam, iki şey dikkatimi çekiyor üniversitenizde. Birincisi, dünyanın her yerinde geçerli bir diploma veriyoruz diyorsunuz. Bir diğeri de Sayın Cumhurbaşkanımızdan YÖK Üstün Başarı Ödülü almışsınız. Bunları biraz açar mısınız?
E, tabii ki e, aslında biz e, uluslararasılaşmayla birlikte e, bunu önemsediğimiz için vermiş olduğumuz diplomaların da uluslararası geçerliliğe sahip olmasını önemsiyoruz ki buna Türkiye'deki e, adı bunun akreditasyondur. Akreditasyonla ilgili teknoloji fakültemizdeki tüm mühendislik alanları şu anda akreditasyona sahip. E, hatta e, zamanında teknoloji fakültelerinde ilk akredite olan fakülte idi. E, teknoloji fakülteleri içerisinde vermiş olduğu diploma uluslararası geçerli diploma. Turizm fakültemizdeki yine e, akreditasyonla ilgili çalışmayı önemsedik ve Turizm İşletmeciliği bölümümüz yine uluslararası akreditasyona sahip oldu. Spor Bilimleri Fakültesinde çok yaygın olmayan bu akreditasyon olayını biz yine bu kalite kültüründen e, e, hareketle Spor Bilimleri Fakültemizi de akredite etmeye çalışıyoruz. E, bu bizim için son derece kıymetli. Vermiş olduğumuz diplomanın e, işe yarıyor olması e, kıymet, kıymetli buluyoruz.
Evet.
Bu ödülden bahsedecek olursak tabii ki aslında bu bizim e, yani üniversitemizin köklerinin sağlam olduğunun da bir göstergesi.
Tabii.
iki bin on sekiz yılında kurulan bir üniversite, iki bin on dokuz yılında YÖK Üstün Başarı Ödülünü aldık. Teknoloji Fakültemizde çok güzel çalışmalar gerçekleştiriliyor. Özellikle kanser teşhis ve tedavisinde kullanılan bir cihazla ilgili e, başvurumuzda YÖK e, Üstün Başarı e, Ödülüne layık görüldük ve Cumhurbaşkanımızın elinden almış olduk. Bu da üniversitemiz açısından son derece kıymetliydi. Ve yeni bir ödül daha aldık aslında son zamanlarda. Bu da e, Kalder tarafından, Türkiye'deki Kalite Derneği tarafından da ilham veren kamu projeleriyle ilgili olan kategoride artı bir uygulamalı eğitim modeliyle ilgili olan kısımda da bir e, ödül almış olduk. Bu da bizim için son derece kıymetli tabii ki.
Yani ödüllerinize yetişemiyoruz maşallah diyelim. Nazar değmesin. Bu artı bir modelinden biraz söz eder misiniz hocam?
Çok teşekkür ederim.
Kalder'den aldığınız bu ödülün nedeni olan artı bir eğitim modeli.
Evet, memnuniyetle şöyle ki artı bir uygulamalı eğitim modeli, e, biz öğrencilerimizi iş, iş dünyasıyla birlikte yetiştiriyoruz. Buradan kastımız da şu, e, artık aktif öğrenme denilen bir kavram e, giderek yaygınlaşıyor. Yani öğrencinin e, yaparak öğrenmesi, e, işin içerisinde bizzat görev alarak e, öğrenmesi e, son derece önemli hale geliyor. E, tabii ki bunun için aslında neye <coughs> ihtiyacımız var? Atölyelere, laboratuvarlara ihtiyacımız var. E, imkanlarımız ölçüsünde bunları yeniliyoruz ama e, bu yeniliklere ayak uydurabilmenin e, aslında kıs, kestirme yolunu biz e, öğrenci iş dünyasına göndermekte bulduk. Şöyle ki iş dünyasına iki bin on bir yılında şöyle bir çağrı yaptık, birlikteliğe var mısınız diye. O çağrıyla birlikte iş dünyasıyla birlikte çalışıyoruz ve öğrencilerimizi bir dönem tam zamanlı işletmelere gönderiyoruz. Öğrencilerimizin sigortasını biz yapıyoruz. Hatta bizden sonra başladıktan sonra kanuni bir takım düzenlemeler de gerçekleştirildi. Mühendislik grubunun, F M Mühendislik grubunun ücretlendirmesiyle ilgili olan kısımda e, devletimizin e, katkıları e, oldu e, ve öğrencilerin parasını asgari ücretin üçte biri kadar parayı direkt öğrencilere ödüyorlar. Bu son derece kıymetliydi. Biz öğrencilerimizi işletmelerle bir dönem göndererek iş tecrübesine sahip nitelikli insanlar olmalarını sağlıyoruz. Daha okulu bitirmeden deneyim sahibi olmalarını sağlıyoruz. Tabii iş dünyasının da nitelikli insanlara daha kolay ulaşmasının yolunu açıyoruz. Burada bir diğer aslında e, saklı olan e, ve e, gö- görmemiz gereken bir fayda da şu: aslında bir vesileyle hocalarımızın da iş dünyasıyla muhatap olmalarını da sağlıyoruz. Yani eskiden iş dünyası kendi işine bakan bir durumdaydı. Hocalarımız kendi e, çalışmalarına bakan bir durumdaydı ve ortak iş yapılamazken şu anda tanış olmanın vermiş olduğu kolaylıklarla aslında birlikte iş yapmanın yolunu açmış olduk ve şu anda birlikte e, iş dünyasıyla birlikte iş yapıyoruz. Bunun sonucu olarak da aslında ortaya çok güzel ürünler de çıkıyor. İşte e, bir Firmamızda, Sakarya'daki bir firmamızda mesela on dört tane mühendisimiz şu anda bizim teknoloji fakültesi mezunlarımızdan çalışıyor. dört tanesi müdür düzeyinde çalışan mühendislerimizden oluşuyor. Böyle birçok firmanın nitelikli insan ihtiyacını, nitelikli Ar-Ge ihtiyacını da karşılıyoruz. Ve yapmış olduğumuz çalışmalar da aslında yapılabilir Ar-Ge'ye dönüşüyor. Yani hocalarımız iş dünyasıyla tanış olduktan sonra onların ihtiyaçlarına yönelik olarak Ar-Ge yapmaya başlıyor. En son yine işte farklı e, haber kaynaklarında da yer aldı. İş dünyasından bir temsilciyle yapılan çalışmada e, drone, zirai drone, drone üretti hocalarımız. E, bu drone birlikte de aslında e, yapay zeka ağırlıklı uygulamayla e, yeni bir çığır açmış oldu. Yapılabilir işler yapmanın peşindeyiz. E, nitelikli insan yetiştirmenin peşindeyiz. İş dünyasının ihtiyaçlarını e, en iyi şekilde karşılamayla ilgili çalışmaların peşindeyiz. Bu tabii şöyle bir şey anlaşılmasın. Öğrenci kardeşlerimiz yanlış anlaşılmasın. Biz iş dünyasına insan yetiştiriyoruz derken iş dünyasına çalışan insan, illa çalışan insanı kastetmiyoruz. Biz aynı zamanda girişimciliği de önemsiyoruz. Girişimci insan da yetiştiriyoruz. Öğrencilerimizin proje tabanlı yap, yetişmesini sağlıyoruz. Gelecekte onların iş kurmasını destekliyoruz. Hatta en son TÜBİTAK'tan yüz sekiz öğrenci projemiz geçti. Bu ki aslında öğrenci merkezli eğitimin olmazsa olmazlarından bir tanesiydi. Bu da bizim yine artı birle ilgili iş dünyasıyla olan entegrasyonumuz sonucunda ortaya çıkan sonuçlardan bir tanesi diyebiliriz.
Bu artı bir hakikaten çok önemli iş. Ben de şimdi siz anlattıkça vakıf oldum. Özellikle bilgiyi beceriyle bütünleştiriyoruz mottonuz bu konuda son derece kıymetli ve artı, yani şöyle düşünüyorum ben açıkçası, bir öğrencinin bugün en büyük e, kaygılarından birisi iş ve gelecek.
Evet.
Siz bunu bu artı bir projesiyle e, üniversitedeyken neredeyse büyük oranda halletmiş oluyorsunuz. Bu oldukça önemli. Peki değerli hocam, vaktimiz de e, sınırlı tabii. Siz aynı zamanda öğrenci odaklı bir e, üniversitesiniz. E, isterseniz biraz e, bundan da söz edelim. Sonra son sözlerimizi almış olalım.
E, tabii ki e, şöyle aslında öğrenmenin temel kaynağı e, işte aktif öğrenme diye adlandırdığımız öğrencinin e, bir işin içerisinde aktif olmasıyla ilgili olan kısım son derece kıymetli. Meşhur bir Çin atasözü var, yaparsam öğrenirim, işte duyarsam unuturum, görürsem hatırlarım şeklinde. Biz onun için o yaparsam öğrenirim kısmını son derece önemli buluyoruz. Öğrencilerimizin e, bu entegrasyonla birlikte aslında yaparak öğrenmesi, e, aktif öğrenmenin e, metotlarını kullanarak öğrenmesini e, önemsiyoruz. İşte bunlar içerisinde öğrencilerimizin mesela e, kendi yaptıkları özellikle Teknofest'le ilgili olan kısmı belki burada değinmek lazım. Kendi yaptığı çalışmaları son derece kıymetli buluyoruz. E, hatta e, bu Teknofest yarışmalarında kendi hocalarımızın da katkılarıyla e, girdikleri yarışmalarda da dereceler elde ediyorlar. E, burada kıymetli olan şu Sayın Hocam, öğrenci kendi yapmış olduğu işi daha kıymetli buluyor. Kendi yapmış olduğu aktiviteyi daha çok benimsiyor.
Evet. Tabii. Aynen öyle.
E, hatta hatta organizasyon yaparken onlara şunu rica ediyorum. Kendiniz organize edin ki daha rahat katılım sağlıyorsunuz diye. Biz onu da önemsediğimiz için öğrencinin bizzat işin içerisinde olması, hele hele, hele bugünümüzde işte e, bazılarının Z kuşağı dediği ama doğru olanın belki de zafer kuşağı diye adlandıracağımız geleceğimiz olan gençlerin e, kendilerinin yapmış olduğu aktiviteleri çok kıymetli bulduğunu göz ardı edemeyiz. Biz de onun için aslında bu Teknofest'i e, çok önemsiyoruz. Öğrenci kendi yaparak öğreniyor. Aslında ders dışı da olduğu halde öğreniyor. E, onun için bir e, Türkiye'de yine bir ilk olan e, Teknofest, şey, teknoloji yarışmaları araştırma ve şey merkezi kurduk. E, teknoloji yarışmaları koordinatörlüğü kurduk. Bir hocamızın koordinasyonunda tüm ekiplerimiz orada çalışıyorlar. İşte burada farklı yarışma grupları, arabamızın motorunu kendi hocalarımız üretiyor. Ee, yine sür, savaşan İHA'larda çok büyük başarılar elde ettiler. Ee, sürü İHA'da, e, roket yarışmalarında, e, uçan araba yarışmalarında, tasarım yarışmalarında çok, son derece öğrencilerimizin kendi gayretleriyle elde ettikleri başarılardan, yani hangi birinden söz edeyim desem yeridir yani işin doğrusu.
Hocam valla e, hayranlıkla dinliyoruz. Gerçekten e, her alanda, yani bir yandan öğrencinin iş bulmasına yaptığınız katkı, bir yandan işte e, dört yılda yirmi araştırma merkezi kurmuşsunuz. Şimdi notlarıma bakıyorum. Aslında konuşulacak çok şey var.
Evet.
Tabii e, uygulamalı bir üniversite olunca hakikaten her alanda öğrencinin e, gelişimine katkı sunmaya çalışıyorsunuz. Şöyle son bir yarım dakika içerisinde son sözlerini alırsak e, sizin e, kapatacağız. Buyurun.
Evet. Ya Sakarya güzel bir konumda yer alıyor. İstanbul'a bir, bir buçuk saatlik mesafede, Ankara'ya iki saatlik bir mesafede. Doğanın e, en güzelliklerini yaşadığımız bir şehir. E, deniziyle, gölüyle, yaylalarıyla, iklimiyle, e, e, ziraatıyla, sanayisiyle, turizmiyle gerçekten güzel bir şehir. E, biz de öğrenci kardeşlerimizin e, bu, bu, bu şehirde okuması, bu üniversiteyi tercih etmesini arzu ediyoruz. Burada öğrenci arkadaşlarımıza da şunu diliyorum. Yani tabii bir çaba gösterdiler, bir emek verdiler. E, canı gönülden arzu ediyorum ki onlar gönüllerine göre bir okulu kazansınlar ve gönüllerine göre severek okuyacakları bir okul olsun bu. Sonuçta da bitirdiklerinde de severek e, çalışabilecekleri bir iş bulmalarına katkı versin ve hayatta mutlu olsunlar. Yani aksi takdirde e, insanın e, sevmediği bir işte çalışması, sevmediği birisi evlilik yapmış gibi bir durum ortaya çıkarıyor ki bu da son derece önemli.
Evet, aynen öyle.
Bir işi severek yapmak önemli.
E, herkese severek okuyacakları ve e, bitirdikten sonra da severek çalışacakları, iş bulacakları bir okul kazanmalarını temenni ediyorum.
İnşallah değerli hocam, inşallah gençlerimiz mutlu olsun ki ülkemizde kalmak istesin ve bu ülkeyi sevsinler. Bu ülkenin gencinden başka da hazinesi yok.
İnşallah.
Sayın Rektörüm, çok teşekkür ediyoruz. İnşallah başka programlarda tekrar sizi görmek dileğiyle sizlere veda ediyoruz ve değerli izleyicilerimiz, bugünkü Eğitim Atlası programının da sonuna gelmiş olduk. Bir başka programda buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyorum.